Kim dedi oğlum onu?
Abi bütün LOL, LoL'de arkadaşım var bu kadar.
Sonra sonra dedi sonra dedi abi lütfen eşyalarımı ver. Didos belki hiç atmadı ki, ne, ne alaka, Didos'la alakası yok onun.
Ne, Di- Didos ne lan? Didos ne?
Abi dönerken attım var ya, şey yapıyordum, dönüyordum havada.
Abi yani Didos'un ne olduğunu biliyoruz da yani e, geçen geçen sen atmıştın o mu ya?
Dönüp A W P sıkıyordum, sana geldi vallahi.
Geçen hani bize atmıştın o muydu?
Dur bir tane arkadaşım geliyor Skype. Bekle gelsin mi?
Foşik lana.
Oğlum Piece of'a ne oldu lan?
Bulut tak dur bulut tak atacağız. Bizim arkadaşlar bulut tak ona.
Gelsin T S.
T S değil ya. Direkt Skype. Aa dur yanlış diyor. Gelemem oğlum bak Skype'de arkadaşlarımla konuşuyorum da. İlla illa bak beni sinirlendiriyor bak şu an. Yani yani bak I, I P Selim'de çağrı yap.
Darari darı. O da şifre versene bana Berk. Ne oldu? Berk.
Heh.
Ne oldu? Buna mı atıyorsun?
Aynen dur ben dediğimde.
Ya oğlum uğraştırma ya.
Dur dur. İki tane <laughs> iki tane keko vardı. Ya abi.
Oğlum,
Bekle bekle dur. Bir
oğlum uğraştırma be ya.
dur dur. Te- ona yapma ona yapma dur ona yapma. Şu arkadaşı aç ay kos. Dur.
Ay yapma yapma yapma.
Hadi be. Heh çıktı I P'si. Dur. Şuna dediğimde bekle şuna dediğimde arıyorum Skype'ten çocuğu bekle. Kişi gönder.
Ya tam ben Lana Del Rey atacağız sandım, başkasıymış.
De dediğimde yok lan yok lana değil. Bir sınıftan arkadaşım ya.
İn- inanmayan çocuk mu bu?
Berkay.
Yo bu bu zevkine bu zevkine dur da açıyoruz Skype. Ben at dediğimde.
Hayır, Didos, Berk'in Didos atabildiğine inanmayan çocuk. Ha söyle, Angry Birds olsun sanki.
Çağrı.
Ha.
Sen tanıyor musun beni?
Dur lan dur sesim gelmiyor.
Unuttun mu?
Yo hatırlıyorum.
Çağrı orada mısın Çağrı?
İsmini hatırlıyorum.
Ha konuş.
Adam.
Buradayım. Ha kanka bir DDoS sunucusu aldım da onu senin üstüne deneyeceğim ya bir bakalım düşeceksin mi?
Vurdum. Aha vuramadım, bir dakika bir daha vuracağım dur.
Tamam mı Çağrı? <laughs> Eminiz ki. Oğlum korkma bir şey olmayacak. Sadece beş dakika internete gidecek o kadar.
Oha lan iki dakika da sürmeyecek.
Tamam iki dakika sürmez rahat ol. iki dakika iki dakikalık koyacağım. Dur iki dakikalık.
Hortumlu oğlum, hortumlu.
Bekle lan bekle şimdi bak. Olay değil bak bekle bir DDoS'u bir koyacağım sonra koydum şu
Beyler
İyi tamam
an.
ben
koydum koydum tamam.
Birazdan düşersin bekle.
altıya satıyorum.
Konuş bir konuş bir bakayım sesin geliyor mu?
Az sonra gider. Timed out oldu, evet, gitti G G.
<laughs> Gitti. Gitti herif.
Gitti, evet. Tamam.
Geldi herhalde, dur.
Yok, gelemez.
Çağrı?
Gelemez.
<laughs> Abi.
Gelemez, tamam. Tamam. Tam çektim çektim tamam çektim. Tam çektim, düzeldi.
Sınıftan arkadaşım ya.
Okey. İyi baba. Eyvallah, tamam.